Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de artık bıçak kemiğe dayanmış durumda. Siyasiler nerede? Çevre yolu ile ilgili herkes neden sessiz? Güzel haber için seçimi bekleniyor. 10 yılı aşkın süredir hayali kurulan ve neredeyse her seçim döneminde vatandaşa vaat edilen Nevşehir çevre yolunun hangi aşamada olduğu merak ediliyor. Seçim öncesinde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın 2024 yılı yatırım planına alınan ve şehir içi trafiğini büyük oranda rahatlatacak bu yol için özellikle vekiller ve belediye başkanlarının son günlerde herhangi bir girişimi oldu mu? Bakana Nevşehirlilerin bu konuda hassas ve tepkili olduğu iletildi mi? Çevre yolunun bir an önce yapımına başlanılması için ısrarcılık ne seviyede? Yolun yapımı için yine seçimi bekleniyor. Çevre yolu konusu en son hangi isme iletildi? O isim bu konuda nasıl bir cevap verdi? Soruları merak ediliyor. Nevşehir'de bu konuyla ilgili artık bıçak kemiğe dayandı diyebiliriz. Cadde ve sokakta görüş aldığımız neredeyse herkes çevre yolunun yıllardır yapılmamasından şikayetçi. Hatta mevcut yolda da ölümlü kazaların meydana gelmesi bu tepkileri tetiklemiş durumda. Geçtiğimiz günlerde çevre yolu ile ilgili Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı önemli şeyler dile getirmişti. Arı hatta Ulaştırma Bakanlığı bu konuda elini taşın altına koysun diyerek diğer illere dudak uçuklatan yollar, köprüler, tüneller yapan bakanlık Nevşehir'de 17 kilometrelik çevre yolunu yapması gerekir. Hem de vakit kaybetmeden demişti. Nevşehir'de salça çekim ücretleri son günlerde tartışmalara sebep oldu. Serbest piyasa adı altında afaki rakamlar isteniyor. Nevşehir'de binlerce vatandaş şu günlerde kışlık salçaların yapabilmek için uzun uğraşlar veriyor. Pazarda alınan birbirinden lezzetli domatesler salça olmak için işlemden geçiyor. Pazarda salçalık domates 7 TL'den alınırken salça çekimi için de müşteriler kilogram başına ayrı paralar ödüyor. Peki Nevşehir'de salça çekim ücretleri ne kadar? Bu işlemde de serbest piyasa diyerek vatandaşı mağdur edenler var mı? Salça çekim ücreti ne kadar verilmeli? Tüm bu sorular merak konusu haline geldi. Nevşehir şehir merkezinde salçalık domatesin kilogramı 2 ila 3 TL aralığında çekiliyor. Bazı kasaba ve köylerinde ise bu işi fırsata çeviren bazı fırsatçılar ücretlendirmeyi 5 TL'den yapıyor. Bu durum ise şehirde ciddi tepkilere sebep oldu. 7 liraya domates al, 5 TL'ye domates çektir. Ne anladık bu işten diyen vatandaşlar yine konunun denetimsizlikten kaynaklandığını ifade ediyor. Vatandaşın dediği gibi yine şehir denetimsizlik kurbanı mı oldu?
Fenerbahçe'nin Ganalı yıldızı Alexander Djiku Nevşehir'e geldi. Kızılçukur'da vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Süper Lig ekibi Fenerbahçe'nin geçen sezon Sarpsborg'dan transfer ettiği ve gösterdiği performans ile beğeni toplayan Alexander, boş zamanlarında yaptığı gezileriyle Türkiye'nin tarihi ve turistik mekanlarını keşfediyor. Fenerbahçe'nin sahasında Alanyaspor'u 3-0 yendiği maçın 61. dakikasında sakatlanarak oyundan çıkan Djiku, sağ uyluğunun ön kısmında birinci derecede zorlanma tespit edilmesi nedeniyle Gana milli takım aday kadrosundan çıkartılmıştı. 2 hafta sahalardan uzak kalması beklenen Djiku ailesiyle birlikte Nevşehir'e geldi. Gün batımının en iyi izlendiği yerlerden birisi olan Kızılçukur Vadisi'nde Djiku kızı ile birlikte bir süre burada otururken vatandaşların fotoğraf çekinme taleplerini de geri çevirmedi. Kayseri'nin Talas ilçesinde 10 katlı binanın çatısında yangın çıktı. Alevler çatıyı sararken vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Yeni Doğan Mahallesi Şafak Sokak üzerinde bulunan 10 katlı binanın çatısında yangın çıktı. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak binayı tahliye ederken itfaiye ekipleri ise yangına müdahale etti. Alevler çatı katına yayılarak mahalle sakinlerine korku dolu anlar yaşattı.
Daha büyük.
Kayseri mi geldi? Kayseri geldi.
Aksaray'da kontrolden çıkarak şarampole devrilen tır hurdaya dönerken kazada sürücü yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Aksaray-Nevşehir Karayolu'nun 20. kilometresinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre Nevşehir'den Aksaray istikametine seyreden MK idaresindeki 42 GV 928 plakalı tır Ağzı Karahan köyü civarına geldiğinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Yan yatan tır hurdaya dönerken sürücü de yaralandı. Kazayı gören diğer sürücüler durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen 112 acil yardım ekipleri yaralıyı Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırdı. Burada tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. Konya'da katıldıkları düğünde havaya av tüfeği ve tabancalarla ateş eden şahıslar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Alınan bilgiye göre Bozkır ilçesine bağlı Boyalı Mahallesi'nde bir düğünde oynayan kişilerin yanına giden tüfek ve tabancalı kişiler çevredeki vatandaşları umursamadan havaya sırayla defalarca ateş etti. Şahıslardan biri tabanca ile ateş etmeyi bıraktıktan sonra diğer şahıslar ateş etmeye devam etti. Magandaların havaya ateş etmesi nedeniyle bazı kişilerin korktukları da dikkat çekti. Düğünde yaşanan bu anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada 5 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Gesi Fatih Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı üzerinde 07 ASD 196 plakalı otomobil ile 38 UK 403 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobillerden biri refüje çıkarken çevredekiler durumu yetkililere bildirdi. İhbarın ardından olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis yol üzerinde güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri ise yaralılara müdahale etti. Otomobillerde bulunan 5 yaralı ambulanslarla şehirdeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya karışan otomobiller ise incelemelerin ardından bulundukları yerden kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Balığı bu yıl ucuz yemek isteyen vatandaşları sevindiren haber geldi. İlk avda palamut balıkçıların yüzünü güldürdü.
Halkımız balığa doyacak, hadi bakayım.
Başladı başladı. Palamut mevsimi başladı. Bu sene o sene olacak. Buyurun.
Türkiye'de 15 Nisan'da başlayan av yasağı 1 Eylül itibariyle sona erdi. Vira bismillah diyerek denize açılan balıkçılar yeni sezonun ilk balıklarını avladı. İlk avda palamut balıkçıların yüzünü güldürdü. Avlanan ilk balıklar sabahın erken saatlerinde satıldı. Fatsa ilçesindeki balıkçılar da palamutun bol miktarda tutulması ile tezgahlarının şenlendiğini söylediler. Fatsa'da balıkçı Uğur Aygün, palamutun bol olduğu ve tanesinin 100 TL'den sattıklarını ifade ederek sezondan umutlu olduklarını söyledi. Sezonun ilk palamudunu satın alan Murat Selin isimli vatandaş ise uzun süren bir aradan sonra sofralarımız taze balık ile şenlenecek. Fiyatlar ise şu an için normal. İleriki günlerde fiyatlar daha da düşerse herkes balık yer dedi.
Anadolu TV olarak pazarın nabzını yokladık.
Domates satıyoruz, evet. Şu anda 6 liraya veriyoruz. Çiftçi olarak biz üretip satıyoruz. Bu yıl battık. Yaklaşık biz 400 ton ürettik. Seneye Allah nasip ederse 1 ton bile üretmeyeceğiz. 1 ton dahi sadece kendim yiyeceğim kadar yetiştireceğim. Çünkü bu yıl üretici battı.
Domatesin size maliyeti ne kadar, yetiştirme maliyeti?
Sadece toplatma maliyeti işçiye bugün 1,5 liraya kilosunu toplatıyoruz. 8 aydır ben emek veriyorum, masraf ettim. Yani yaklaşık 7-8 lira maliyeti var. Şu anda maliyetin dahi karşılamıyor. Seneye de Allah nasip ederse 1 kilo dahi üretip satmayacağım. Yani bir A101'e, bir ne bileyim bir fabrikaya girip çalışacağım ama üreticiliği bırakacağım. Kesinlikle. Biz bu işi bırakıyoruz. Teşekkür ederiz. Hükümete de teşekkür ediyorum. Çiftçiyi bu hale düşürdüğü için.
Fiyatlar ucuz kuzum. Bu mazotun yani işçinin hakkını vermiyorlar. Yani bir işçi bir 800-900 lira çalıştırıyor. Bir kilo biber 25 lira. Bir çuval biber, üç çuval biber satacağım da işçinin hakkını vereceğim. Mazotu var bunun, emeğimiz var. Yani hiçbir yani karşılamıyor.
Diğer yıllara göre en kötü yıl bu yıl mı fiyat olarak?
En kötü. Geçen yılda ona sattık salçalı, bu yılda ona satıyor. Yani bize hiçbir kar yok bu yılın.
Paramız ucuz daha iyi. Reçberlikten şey değil kızım, biz ölüyor çeke çeke. Mazotun kilo kaç lira, şunlar ceyranla sulayayım, ceyran parasını kurtaramayayım. Ama millete pahalı diyorlar ama çiftçilik öldü bir kere, öldük biz. Ha, kızımsınız bak, inanın öldük.
Diğer senelere göre bu sene maliyetler daha mı düşük?
Bu sene düşük tabii, giden sene bundan iyiydi. Koyunum var, koyuna 150 milyarlık saman aldım ben, bir şey öğrendiğim yok. Ha, giden sene bundan iyiydi tabii. Öldü, çiftçiliği öldürdüler kuzum. Öldük. Yo, ben destek neyimi aldığım yok. Daha mazot parasını düşürmesini düşünüyorlar. Çiftçi ne? Biz ekmeyince ne yiyecek bu? Ben Ayhanlıyım bak. Biz hepsi ekmeyince bu millet ne yiyecek kuzum? Ha, inan çektim bir kadının günlüğü 1 milyar. Evinin ihtiyacını da götürüyor getiriyorum. Şuraya 25 lira dersen pahalısını yallar. Mazotu kilo kaç lira? Ceyranla suluyorum. 3 tane dinama çalışıyor. Ceyran parasını kurtaramıyorum. Ben 48 yaşında kaldım, öldüm çalış çalış kocam. Hem erkek oldum hem kadın oldum. Ama o sandım dünyadan yani böyle olursa yine bizim iyi kötü günümüz geçti, çocuklarımız ne olacak? Haksızsam Ayhan'ı teyze sen haksızsın de.
Çiftçiliği bırakmayı düşünüyor musunuz böyle giderse?
Benim çocuklarım, torunlarım okuyor bak. 6 tane kız torunum var. Biri avukat oldu Sivas'ta. Köyde biber toplamak kız diyorlar. Biri Sivas'ta okuyor, biri Tokat'ta okuyor. Biri liseyi bitiriyor bu sene teşekkür alıyor, da okuyacağım diye. Gidik de biz tarladan biber toplamak o sandık gayrı diyorlar. Çiftçiliği düşünen yok. Böyle olursa Türkiye acından ölecek kuzum.
Ha, ben haksız değilim, ben her yerde konuşuyorum bunu. Ben Ayhanlıyım yani, o sandık gayrı. İnan bak ben pazarda her şey, tarlada her şeyim var, daha ben bir tane yemedim. Çünkü pazarlarda geziyorum çocuklarımı beslemek için. Neyse bırakın orayı. Ha.
Ondan sonra da çıkıyorlar ekrana, hayat şartları pahalı. Ne pahalısı? Ucuz olunca da alan yok. Millete acımayacağım.
Üretici misiniz siz?
Gidiyor ağlayanı yok. Ucuzluk hepsi.
Kuru yemiş mi satıyorsunuz siz bunlardan?
Bedava. Evet, kuru kayısı. 20 lira, 100 liraya giden mal 20 lira. Hiçbir şey etmiyor. Üzüm var şunun hep yüzüne bakan yok.
Vallahi esnafların şu an itibariyle bir mağduriyeti yok. Ekonomide dersen görüyorsun yani millet cayır cayır alışveriş yapıyor. Para yok diye yalan söyler. Yani ekonomi güzel. Ha durumlar dersen asgari ücretin emekli de yok. Diğerlerinin hepsi de zengin. Esnafı da zengin, tüccarı da zengin ama normal vatandaşlar işte durum bu. Sebze fiyatları da köylü ürünleri biraz yerli şehir ürünlere göre pahalı. Sera ürünlerine göre, Mersin Adana'ya göre yine de normal yani. Yine de çoğu fiyatlar işte bir samırsak pahalı uçtu gitti, altın oldu. Üzüm tarlalarda kalmış 10 liraya orada satılıyor, burada 40-50 lira diyorlar. Patatesten pahalı. Normal yani ekonomi öyle diyelim.
Biz yurt dışında yaşadığımız için biz daha yeni gezmeye geldik. Yani şu anda fiyatlar da makul. Çok güzel fiyatlar var. Yani 5 liraya domates satıyor. 10 liraya domates satıyor. Yani şey olarak hayat pahalılığı var ama <laughs> pazardaki fiyatlar gayet makul. Benim gördüğüm bu kadar.
Vallahi bugün biraz uygun gibi gel. Öyle görünüyor. Yani bir patlıcan olsun, şeftali olsun. Onlar bayağı ucuz.
Yerli üretimde fiyatlar nasıl köy ürünlerinde?
Vallahi köy ürünleri biraz da bu şeylere nazaran biraz yüksek.
Köylünün perişanlığına bak. Vatandaşın çiftçilik hayatı bitmiyor ama anlatacağım.
Bugün Nevşehir'de 7 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir halkından Yasin Özer'in annesi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Çardak Köyü'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Duayeri Mahallesi halkından Arslanoğlu Yusuf Alkan hayatını kaybetti. 62 yaşındaki merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben Ürgüp'te kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Başdere Köyü halkından Naciye Yıldırım hayatını kaybetti. 89 yaşındaki merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan namazın ardından toprağa verildi. Ürgüp Mehmet Dinler İlkokulu okul öncesi öğretmeni Hilal Arıcı Duru'nun babası Seyitoğlu İbrahim Arıcı yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ulaşlı Köyü halkından Mehmet Kızı Elmas Bedir hayatını kaybetti. 84 yaşındaki merhumenin cenazesi bugün ikindi namazına mütakiben Ulaşlı Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Bahçeli Mahallesi'nde ikamet eden Besim Köse eşi Meryem Köse Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben Çarşı Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Bayır Mahallesi'nden Kazım Doğan'ın kızı Yüksel eşi Yurdagül Öncül Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi ikindi namazına mütakiben toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.